Sevgili gençler merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda çeşitli videolarda bahsettiğim turkmath sitesini elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Duyduysanız zaten problem yok ama bence lisansüstü eğitim yapan her matematikçinin burayı takip etmesi gerektiğini düşünüyorum. Hatta burada zaten üye de olabiliyorsunuz galiba. Yani burada e-mailinizi ekleyip üye olabilirsiniz. Yani burada hani mailleri almak için üyelik vardı ama nerede onu bulamadım. Şimdi öncelikle burada ne var? Öncelikle burada Türkiye'deki veya da bazen de işte dünyadaki bazı önemli sempozyumlar, özellikle Türkiye'de burada ifade ediliyor arkadaşlar. Mesela burada ne var? Yeni seminer ilanları. Yani seminer olacaksa hangi konuda, kim yapacaksa burada seminer ilanları. Mesela işte tıklıyorsunuz. Akdeniz Üniversitesi Genel Seminer. Konusu Iterative Numerical Methods. Veren kişi kim? Bela Pinta. Romanya'dan geliyormuş. Bu tarz içeriğine ulaşabilirsiniz burada. Bu bir. İkincisi yeni konferanslar. Özellikle Türkiye'de olanlar galiba burada var. Mesela ben bilmiyorum. 7. İzmir Matematik Günleri demek. Bak Ankara Matematik Günleri düzenleniyordu. Şimdi İzmir Matematik Günleri de düzenleniyor. 7. İzmir. Biz kaç senedir akademiden ayrıyız ya? Ne zaman düzenlenmeye başladı? Wow. Demek 7.sine kadar gelmiş yani. Bu zaten her sene olan International Conference on Mathematics and Mathematics Education. Her sene yapılıyor. Ben katılamamıştım galiba ama burada mesela buna katılabilirsiniz. Türkçe sunum da yapabiliyorsunuz galiba. Bu sene nerede düzenlenecekmiş? İstanbul Medeniyet Üniversitesi düzenlenecekmiş. Mesela burada 4 ve üstü yüksek boyutlarda geometri yaz okulu. Kim veriyor mesela geometri olunca? Şirince Nesin Matematik Köyü'nde olacakmış. Buradan tanıdığım var mı benim geometrilerde? Mustafa Kalafat Hoca'yı tanıyorum mesela burada. Duydum yani. Bu zaten hani sürekli seminer de yapıyorlar ama ben tabii katılamıyorum. Hayat şartları sıkıntılı yani. Ama hoca herhalde yurt dışında şu an. Almanya'da diyebiliyorum. Minimal yani çalıştığı alanda zaten ders verecek. Yani geometri ilgimi çekti.
Yani bu şekilde. Başka neler düzenleniyor mesela? Hepsini bakabilirsiniz tabi de. İkinci Kocaeli Science Congress. Bu Science hepsi var yani olan. Mathematical Foundation of Modern Machine. Yani bu yeni konferanslar buradan takip edebilirsiniz. Mesela burada mesela bu sitenin güzelliği şu da var. Mesela tabii ki burada eklenirse ama hepsi olmayabilir. Akademik.org'da da hepsi var. Burada mesela ne yapar? Yüksek lisans ve doktora öğrenci alım ilanı oluyor. Sonra ücretli öğretim elemanı ilanı oluyor. Ondan sonra mesela bunların hepsi var. İlanlar, akademik ilanlar da var burada. Mesela etkinlikler burada. Etkinlikler, tüm etkinlikler. Konferanslar, seminerler, ulusal matematik sempozyumları, haberleşti. Yani burada bir varsayan tabii ki. Aa, bu hocamız vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Tanımıyorum ama. Bu şekilde yani bir burada varsa haberlere ulaşabilirsiniz. İlanlar, işte Türk Mat ilanları, kadro ilanları, yurt dışı, işte burada hani hepsine ulaşabilirsiniz. O yüzden bilmek gerekiyor bence. Peki ne yapılmış? Hani burada zaten en altta var galiba. Burada hani işte burada da güzel şeyler var. Bakın konuk matematikçiler nereden gelmişler. Yani bunlar da var ya. Bu bakın burada hani her şeyi bulabilirsiniz. Hani bizim ülkemizde olan matematikle alakalı her şey. Burada dergiler, Türkiye orijinli matematik dergileri. Türkiye'de yani bu dergi park diye bir şey var zaten. En son hepsi orada toplandı. Matematik dergileri, Science Express. Yani bu en kaliteli dergiydi bizim zamanımızda. Hani Science ESC diye çıktı. Hani grupları sınıflandırmışlar aslında burada bakıldığında. Science Citation Index bu en güzel makale yani aslında bakıldığında şey olarak hatırladığım kadarıyla yani çoğunu unuttum yani. Burada işte kurumlar var, matematik bölümleri, enstitüler. Hepsi var burada. Mesela Nesin Matematik Köyü, Çakılar Arası Matematik Köyü, Bilimler Köyü de açılmış. Açık ders notları da var mesela burada bakıldığı zaman bakın. Bu da güzel yani ODTÜ'nün, Ankara Üniversitesi'nin TÜBA açık ders notları. Bunlar da mesela işinize yarayabilir. Veya mesela burada indekslenen makaleler var şey olarak. Ama bu da bu üyelik gerekiyor girebilmeniz için. Ama herhalde size yüksek lisans bizim zamanımız öyleydi. Yüksek lisans doktoraya başladığınız zaman galiba hani bize bir üyelik şeyi veriyorlar. Girebiliyorsunuz MathSciNet'e. Burada yine Gökova hiçbir zaman katılmak istedim ama hiçbir zaman katılamadım. Geometri Topoloji Enstitü var. Burada var yani çoğu. Yani burada video kaynaklara da ulaşılabilir. İşte MIT'nin, ODTÜ'nün de vardı galiba.
Ya burada mesela en çok şey var mesela. Turkmath sitesi Türkiye'de gerçekleşen, gerçekleşecek olan seminer, konferans, sempozyum her neyse artık hepsini birlikte barındırıyor. Özkan Değer hocamız tarafından kurulmuş 2013 yılında. Herhangi bir Turkmath sitesinin hiçbir kurum ya da kuruluşla herhangi bir bağ yoktur tarzında burada şey oluyor. Yapılmış. Hani burada tabii şeye bakabilirsiniz. Yani burada baktığımız zaman e-posta listesine abone ol. Ha, bu işte. Buradan abone olup yapabiliyorsunuz yani. Hani ya da hocaya mesaj atabiliyorsunuz. Mesela ben hocaya atmıştım. Orada kendi kanalımı. Amacım yani daha çok kişiye ulaşması için. Hocalar var ya orada. İşte hocamız öyle demişti. Yani maalesef üzülmüştüm yani. Sonra da atmamıştım. Ya bunu arkadaşlar siz daha iyi bakarsınız artık. Çünkü şey var. İlk alanınız neyse ona yönelik bakabilirsiniz yani. Hani burada ben genel e-posta burada da varmış. E-posta listesine abone, burada postanızı yazıp abone olabilirsiniz herhalde. Evet. Abone olduğunuzda o şeyler mesela burada birisi bir haber mi yayınladı veya mesela bir etkinlik mi yayınladı, direkt size geliyor. O yüzden abone olmanızı da tavsiye ederim. Ve bazen tartışmalar da oluyor ama artık onu bilemeyeceğim. Size kalmış. Evet arkadaşlar, bu site bence çok önemli. Yani üye olursanız hepsini alakadar duymuş olursunuz. Mesela bu Özgür Kişisel Hoca'yı duymuştum. Mustafa Korkmaz Hoca'yı duydum. Metnik uzaylara uzaktan bakmak. Bu lisan yani böyle güzel şeyler de var mesela bakıldığı zaman. İlla her zaman müfredat, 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 bazen yani hoca değişik yaklaşım yani harika. Aritmetik geometriye bir giriş. Yani bunlar hani bu tarz şeyler de takip edilebilir. Yani bence hani aktif olmak istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız, güncel olmak istiyorsanız kesinlikle takip etmeniz gereken bir site. Evet arkadaşlar. Bu elimden geldiğince ne kadar olmuştur olmamıştır bilmiyorum ama en azından haberdar birkaç kişiye ulaşırsa bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet. Umarım faydalı olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.